Geçmişten bugüne bugünkü halimiz şu on seneden bu tarafa berbat bir şey. Bakın her yerde o, e, yollar çok geniş olur. Bizim bu yollarımıza bak. Bak araba dönmüyor. Olmayasın. Şimdi bir işi başlarken bitireceksin ama bir tarafı başlanıyor, bir tarafı da başlanıyor. Her iki taraf yollar bozuk. Taksiciler kan alıyor. İki kere iki dört. Ama seçim zamanı oldu mu asıyorlar, kesiyorlar. Şimdi hiçbir şey yok. Bu şekilde bu memleket yönetilmez.
En büyük sorun merkez diye tabir ettiğimiz Atatürk Caddesi, Nejat Hepkon Caddesi güzergahlarında ve şehrin yani ilçe merkezinin birçok sokağında alternatif yolların üretilmemesi, alternatif güzergahların yapılamaması ve tabii ki otoparkın yapılmaması. Bununla da alakalı tabii geçmiş dönemlerde yaşanılanlar vardı bazı. Aziz Kocaoğlu e, belediye başkanlığı döneminde Seferihisar'ı cezalandırıyor, cezalandırılıyor diye sürekli gündeme getirilirdi. Görüyoruz ki şu anda da maalesef hani ümit etmiyoruz, öyle düşünmüyoruz ama sonuç onu gösteriyor. Maalesef Tunç Başkan da Seferihisar'ı cezalandırıp otopark anlamındaki ilçemizin en ciddi ihtiyacını bir türlü iki buçuk senedir maalesef bununla alakalı bir çalışma yapılmadı.
Benim arabam var, arabamla çıkmıyorum, geziyorum, arabasız geliyorum. Çünkü başım belaya girecek. Trafik felç. Ben bir daha mesela Seferihisar'a gelmem. Ayın altısına gideceğim, bir daha da Seferihisar Belediyesi özel halı döşese gelmem.
Yaya olarak kaldırımlar çok yetersiz. Zaten çok dar. Araba park ediliyor. Bir de dükkanlar çok dışarıya taşıyorlar. Yaya olarak kaldırımda yürüme imkanınız yok. Araç, Araç trafiği korkunç. Özellikle ana arterlerde mümkün değil ki öğle saatlerinde, akşam üzeri, sabah saat bir hareket etmenin imkanı yok. Arabayı pazara geleceksiniz, kilometreleri öteye bırakıp gelmek zorunda kalıyorsunuz.
Şimdi buranın bundan otuz, kırk, elli sene evvelsi ben okula giderken buranın nüfusu üç bin beş yüzdü. Ondan sonra burası gele gide gele gide gele gide bir sürü yabancı oldu. Şimdi elli milyonu buldu. elli bini buldu, milyon değil. Eğer ki e, ona kayıtlı, kayıtsız da sayarsan iki yüz elli bin nüfusu var buranın şimdi. Aman aman trafik deme, bu, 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 bu trafikten bıktık. Bak trafikten bıktık. Şuraya bak, şu, şu rezilliğe bak.